Eski sürücü belgelerinin yenilenmesi için son tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. Yılbaşından sonra yenilenmeyen ehliyetler içinse on iki bin lira ceza uygulanacak. Ehliyet yenileme için gerekli evraklar ve tüm detaylar sıradaki haberimizde.
Parayı yatırdım. Kart aldım, fotoğraf çekindim, geldim.
İnternetten randevumuzu aldık. Ondan sonra geldik burada giriş sıramızı aldık. Sıramız geldi.
Yıl sonu yaklaşıyor, ehliyet yenileme süresi doluyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce yapılan açıklamada ehliyetlerin yenilenmesi için son tarihin otuz bir Aralık iki bin yirmi dört olduğu belirtildi.
Kimlik, e, ehliyet, bir adet biyometrik fotoğraf, öncesinden sağlık raporu ve ödemenizi yapıyorsunuz. Bu şekilde işlemlere devam ediyoruz.
Ehliyet yenilemede son tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. O tarihe kadar yenilenmeyen ehliyetler için on iki bin lira cezai bir yaptırımı var. Öte yandan son tarihi beklememek gerekiyor. Çünkü ilçe nüfus müdürlüklerinde işte böyle yoğunluklar artarak devam ediyor.
Randevu aldım, sağlık raporu aldım. Ehliyete uygundur diye.
Fotoğraf.
Fotoğraf, biyometrik resim istediler, geldik.
İçişleri Bakanlığı tarafından yılbaşından sonra eski sürücü belgelerinin geçersiz olacağı duyuruldu. Yeni çipli ehliyeti olmayanlar araç kullanamayacak.
Sakin, mütevaziler. Gerekli işlemleri yapıyorlar. Biz de burada bekliyoruz.
İnternet üzerinden online olarak randevumuzu aldık ve ilçe nüfus müdürlüğüne geldik. Tabii gerekli evraklar var. Öncelikle sürücü adayları için mutlaka böyle bir sağlık belgesi almamız gerekiyor. Akabinde ise biyometrik bir fotoğrafımızın yine olması gerekiyor. Ardından da hem kan grubumuz hem de nüfus cüzdanımız da mutlaka yanımızda oluyor. Böylelikle de evraklarımızı teslim ediyoruz ve işlemlerimiz başlıyor.
Sistemlerimize sağlık raporu düşüyor. Yani getirmenizde bir sakınca yok ama sistemde görüyoruz.
Normalde ehliyet yenileme ücreti sadece on beş lira. Fakat yılbaşından sonra yapılan yenileme işlemlerinde hem on iki bin lira ceza olacak hem de normal ehliyet harçları talep edilecek. O da yaklaşık dört bin beş yüz lira olacak.
Diyoruz.
Ödemeyi nasıl yapıyoruz?
P T T aracılığıyla ya da herhangi bir mobil bankacılıktan yapabilirsiniz.
Nüfus Müdürlüğü randevuları ise hem internetten hem de Alo yüz doksan dokuz Nüfus Müdürlüğü destek hattından alınabiliyor.